Başladı. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben iyiyim çok şükür ama biraz koşturmacı bir, koşturmalı bir gün geçiriyorum. Ee, şöyle, bu alan temizliği ile ilgili çok fazla soru gelmeye başladığı için böyle bir yayın açmak istedim. Aslında ben bunu bir demo olarak da yapacağım. Ee, ve e, sizin görmenizi sağlamaya çalışacağım. Çünkü insanlar nasıl bir seans olduğunu bilmiyorlar. Ve e, aslında bana gözü kapalı güvenen çok fazla kişi var. Aslanım siz yapıyorsunuz kesin iyidir e, dediler. Alan temizliği nasıl yapılır ve nasıl bir süreç işler, ne işe yarar bunu anlatmak istiyorum. Bu yayınımızda birazcık böyle e, arkadaşlarımız geldiğinde e, bu yayını zaten YouTube'da da izleyebileceksiniz sonrasında ama e, burada şu var. E, alan temizliği ne işe yarar bunu anlatacağım. Ee, ve alan temizliği nasıl yapılır, nasıl bir süreç sizi bekliyor. Çünkü kişiler hiç bilmiyorlar bu süreci ve e, hani alan temizliği nedir ya falan e, yapanlar da var, öyle söyleyeyim. E, benden seans olup, ay aslında hiç böyle bir seans beklemiyordum. Nasıl muhteşem bir seans. İnsan yirmi yirmi beş dakikada bu kadar hafifleyebilir mi falan diyorlar. Şimdi sizin fiziki bedeninizin yanında bir de e, enerjitik bedenimiz var. Genelde kollarımızı açtığımız alan bizim enerjitik bedenimizin olduğu yer aslında arkadaşlar. Katman katman e, enerjitik bedenimiz var ve bu enerjitik bedenimizin de sizin fiziki bedeniniz gibi e, bakıma ihtiyacı var. Ve bu bakımda e, biz e, bazen bunları kendimiz gerçekleştirebiliyoruz, bazen gerçekleştiremediğimiz yerler oluyor. Bu durumda e, böyle bizim gibi e, enerji uzmanlarından ya da işte şifaya aracılık eden kişilerden destek alabiliyoruz. Ben kendime şifacı demeyi seçmiyorum. Çünkü ben şifacı değilim. Çünkü şifa benden gelmiyor. Şifa Yaradan'dan gelir. Ee, bize de böyle öğretildi. Benim tecrübelerimle de ben bunu e, destekliyorum. E, bu Yaradan'dan gelen şifaya biz sadece aracılık ediyoruz ve kişi alıp kabul edebildiği kadar şifalanıyor. Bunlar şifa seansı. Peki bu alan temizliği seansında neler oluyor? Alan temizliği seansı sizin alanınızda, yani enerji alanınızda e, nelerin olduğunu, yani size hizmet etmeyen neler var? Bir bedensiz varlık var mı? Bir negatif e, solucanlar var mı? Negatif tortular var mı? İmplantasyonlar, eksplantasyonlar var mı? Başka evrenlerden etkiler var mı? Bunları kontrol ediyoruz. Ama şöyle başlıyor bu seans aslında. Hayat nasıl gidiyor da başlıyor. Hayat nasıl gidiyor diye sorduktan sonra kısa bir konuşma. Bu birazcık böyle bağ kurmayla ilgili aslında. Çünkü insanlar kendini e, bana açacakları için kendilerini rahat hissetsinler istiyorum. Ve önemli olan şeylerden bir tanesi alan izni. Yani enerji alanı herkesin kendine özeldir. Ben bu çalışmanın önünde kişiden alan izni istiyorum. Kişi evet alan izni veriyorum dedikten sonra yapılıyor. Başkası için alan izni olmadan bu seans gerçekleşmiyor. Bunu da şöyle bir kenara not alalım. Ee, kişi alan izni verdikten sonra ben kişiyi e, Ya bir meditasyon yaptırıyorum. Kısa bir meditasyon, sıkılmayacağı bir meditasyon. Ee, ve bu meditasyonda beyniniz yavaşlıyor. Yani her gün bizim beynimiz sürekli uyuduğumuzda da dönüyor ya hani. Onun yavaşladığını hissediyorsunuz. Ruhunuzun hafiflediğini hissediyorsunuz. Sonra biz e, alanınız, ben siz meditasyonun içindeyken ben alanınıza giriyorum ve alanınızda tarama yapıyorum. E, bunun için ben e, kayınvalidemden el almıştım. Bunu biliyor zaten beni iyi takip edenler. E, onun sistemiyle e, e, sistemini kullanarak yapıyorum. Yani bu sistem kullanıyorum. Bu şu an bu sistemi daha öğretmiyorum. İnşallah ileride Allah nasip ederse öğretmeyi seçiyorum. O şekilde e, kişinin alanına girdikten sonra kişinin alanında sorgulamaya başlıyorum. E, bunu eskiden bu seansı ben kendime yapıyordum. Çünkü ben başkalarının alanına girdiğim için benim alanımın her zaman temiz olması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir seans yapıyordum kendime. Sonra kız kardeşlerim dedi ki bize de yapsana bu seansı. Yaptık ve çok da güzel oldu. Sonra bu seans büyüdü falan filan. Neyse uzatmayacağım. Sonra kişi e, trans yani meditasyonun içindeyken e, ben o kişiye nin alanına giriyorum ve izninizle alanınıza giriyorum diyorum ve alanında bir bedensiz varlık, bir etki, e, negatif solucanlar varsa bunları kişiye söylüyorum. Şöyle şöyle yapacağım, mesela bedensiz varlık var. Bunu çekip çıkaracağım, izniniz var mıdır diyorum. Evet diyor kişi. Sadece evet demesi yeterli. Gözleri kapalı oluyor zaten. Evet dedikten sonra diyorum ki hafif bir ürperme hissedebilirsiniz. Bu çok normal. E, biz onu e, çekip çıkarıyoruz. Yöntemlerimiz var. Zaten çıktığını kişi hissediyor ee, ve e, yani bugün bile özellikle bir tane danışanım söyledi. Yani bütün hepsini hissettim dedi. Yani yaptığınız her şeyi hissettim dedi. Sonrasında frekansınıza bakıyoruz. Frekansımız bizim bir saniyedeki titreme oranımızdır. iki yüz ya da iki yüzün üstünde titremesini bekleriz biz kişilerin. iki yüz cesaret frekansıdır. Ee, eğer diyelim ki sizin frekansınız yüz ellide çıktı. Biz bunu iki yüz elliye çekiyoruz. Bazen şey diyorlar. Hocam ya eliniz değmişken bir mesela yüz yirmi beşte ise frekansı kişinin, eliniz değmişken hocam frekansımızı çeksenize dört yüze diyorlar. Yani şurası inanmadan enerji alanı çalışmıyor arkadaşlar. Onun için genelde ben yüz yüz yirmi beş civarı yukarı çekerim. Ee, ve gerçekten hızlı bir şekilde yükseliyor zaten. Sonrasında da aura alanınızda, yani kollarınızı açtığınız alanda yırtık var mı diye bakıyoruz. Aura yırtıkları neden oluşur diye benim bir YouTube videom var. Oradan da izleyebilirsiniz. Yine aura yırtıkları neden oluşur diye yine başka kaynaklardan da mutlaka görebilirsiniz. Ben şimdiye kadar daha önce üç diyordum ama şu anda bir tane daha keşfettim. Bir, bir buçuk sene önce falan. Onu da anlattım. YouTube'da dediğim gibi bulabilirsiniz. Hatta şuraya e, koyabilirsem linkini koyayım.
Sonrasında aura alanınızda yırtık varsa bunları onarıyoruz. Auranız darsa, ne demek auranız darsa? Yani kollarımızı açtığımız alan aura alanımız diyoruz ya, minimum istediğimiz aura alanı. Bazen bu alan bedenimize çok yaklaşıp bizi koruyamıyor ve güçsüz hale geliyor. Ve auranızı güçlendiriyoruz, genişletiyoruz. Sonra da aura kapatmanızı yapıyoruz. Sonrasında ben size aura kapatma nasıl yapılıyor diye bir tane videom var, onu gönderiyorum. Böylece siz de kendi auranızı sonrasında kapatabiliyorsunuz. Bunu öğrenmiş oluyorsunuz yani. Ve o gönderdiğim videoda e, anlattıklarımı hayatınızın içine yerleştirirseniz bu sizin için çok güzel bir başlangıç oluyor. Sonrasında alanınızdan, bedeninizden, ruhunuzdan, zihninizden size hizmet etmeyen, bakın bütün negatif enerjiler demiyorum. Size hizmet etmeyen negatif enerjiler, ay kalemim düşüyordu. Size hizmet etmeyen negatif enerjileri çekiyorum ayaklarınız altından. Evren boşlukları sevmez. Kötü bir şeyle doldurmaması için Yaradan'ın saf sevgisini, nurunu diyorum ben ona. Yani dünyadaki bütün sevgilerin daha üstünde olan bir sevgi olduğunu düşünüyorum. İçimi sıcacık yapıyor ben onu kullanırken. Bunları boş kalan yerlere dolduruyorum. Dediğim gibi auranızı kapatıyorum. Size bir şifa topu kalkan oluşturuyorum. Bunun için bir enerji kullanıyorum yine ve alanınızı onu giydiriyorum. O alan, o koruma alanı size birkaç gün yardımcı oluyor ama auranızı mutlaka her gün kapatmanızı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Sonrasında hızlı bir şekilde e, çakralarınız, yedi tane ana çakramız var bizim. sekiz binden fazla çakramız olduğu söyleniyor ama yedi tane ana çakramız var. Bu ana çakralarınızı hızlı bir şekilde topraklıyorum. Alanınızı şifayla dolduruyorum ve alanınızdan çıkıyorum. Ve sonrasında sorunuz varsa alıyorum. Bu seans yirmi yirmi beş dakika sürüyor arkadaşlar. WhatsApp üstünden mümkünse görüntülü, görüntülü olması kişiye çok daha fazla katkı yapıyor. Ee, görüntülü ama kişi istemezse sesli de olabiliyor. Birebir uyguladığım bir seans. Ee, dediğim gibi sonrasında ben size bir video gönderiyorum. Bu videoda sizin aura kapatmanızı nasıl yapabileceğiniz ve nasıl bir bakış açısıyla hayata bakmanız gerekiyor. Nerelerde yanlış yapıyorsunuz bunu görmeniz için de size bir video gönderiyorum. Bu hazırladığım videoyu zaten YouTube'da da eğer ararsanız bulabilirsiniz. Şöyle yazmanız yeterli YouTube sayfamda. YouTube sayfam Reiki Hollanda yazdığınızda çıkıyor. Dediğim gibi bunu da oraya koyacağım. Şuraya koymaya çalışacağım. Ee, yine o e, danışanlarıma gönderdiğim videoyu eğer becerebilirsem arkadaşlar. Ee, YouTube'a da abone olursanız, beğeni yaparsanız ve mesaj yazarsanız, altına yorum yazarsanız çok mutlu oluyorum. YouTube'daki mesajlara kendim e, cevap veriyorum arkadaşlar. Instagram'dakilere genelde e, asistanım Cem cevap veriyor. Oradan da çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Cem bana ulaştırıyor. Çok teşekkür ederim gerçekten. E, dediğim gibi bu seans WhatsApp üstünden görüntülü gerçekleşiyor. Şu anda yılbaşına kadar ben bu seansa indirim yaptım. Ama e, otuz bir belki çalışmayacağım büyük ihtimalle. otuz, otuzuna kadar diyeyim, otuzu da dahil. E, hala bu e, uygun fiyattan bu çalışmayı satın alabilirsiniz. Bakın kendinize bakın, hiç pişman olmayacağınız bir seans. Yani Bu seçimi kendiniz için yapın ya. Yani bu, bunu hak ediyorsunuz bence. Bu seanstan sonra nasıl hafiflediğinize inanamayacaksınız. Yani ne kadar güçlü hissettiğinize, bazı yaptığınız şeylere. Bu arada şöyle de bir şey var. Seansların içinde bazen alanda bana bir şey akarsa ben bunun da e, çalışması yapıyorum. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. E, mesela sizin alanınıza girdim, çalışmanızı yaptım, temizliğinizi de yaptım. E, çakralarınızı topraklayacağım ama şöyle bir inanç geldi içime. Dedi ki günlük hayatta e, zamanı yönetmenin sizin için mümkün, kolay ve güvenli olduğu inanç ve hislerini bilmek ister misiniz? Böyle bir inanç geldi. Ya da e, kararsız olduğunuz yerlerde nasıl karar vereceğinizi, bunun sizin için mümkün, kolay ve güvenli olduğunu ya da e, erteleme, e, ertele, mesela her şeyi ertelediğinizi düşünün. Ertelem, her şeyi ertelerim e, inancını nerede yarattınız ki aslında öyle değil. Her şeyi er, ertelemeyi seçtiğiniz her yeri godzilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz e, diye mesela bir şey dedim. Evet dediğinizde bu, bu çalışma sizin için de geliyor ama bu akışa bağlı. Yani e, akışta gelirse yapıyorum. Akışta gelmezse yine yapmıyorum ama e, eğer kişinin orada sıkışan bir şey varsa ve kişi izin veriyorsa buna ve zamanı geldiyse ve alıp şifalanacaksa e, bunu yapıyor. Öyle söyleyeyim size. Geliyor o inanç, o his bana. Ve ben bunu hemen orada e, bu seansın içine de sıkıştırıyorum. Aslında bu seansın içinde yok ama e, çok da güzel oluyor. Böylece kişi de kendini daha iyi hissediyor. E, bu seans e, emin olun size çok şey katıyor. Ve peki şunu soruyorlar bir de. Bu seansı ne kadar süreyle yaptırmalıyım? Valla bir şey söyleyeyim size. Benim benden e, düzenli seans alan danışanlarım şöyle yapıyor bakın. Aslı hocam e, benim alanda bir şey var ya. Ya belki yok ama bir, bir sıkışan bir şey var, ben hissediyorum. Bir süre sonra artık anlıyorlar. Diyorlar ki bir şey var alanda. Alanda bir şey var. Bir şey var. Ben, ben bu kararları kendim vermiyorum. Bu kadar öfkeli olamam mesela. E, bedensiz varlıklarda bu tip şeyler yaşanıyor. Mesela kişi çok sakin birisi. Mesela bir öfke patlamaları yaşayabiliyor. Hiç söylemeyeceği bir şeyi birden söyleyebiliyor mesela karşıdaki kişiye. Ve karşıyı üzmüş ya da kırmış oluyor. Ya da e, çok kibar birisi böyle şey olabiliyor. Ya da çok çalışkan birisi hiç kıpırdamak istemiyor. Ya da çok aktif birisi birden çok yorgun olabiliyor. Hızlı yorulmalar mesela buna çok e, şey, yani şimdiki tecrübelerime yaklaşık ben üç senedir bu seansı yapıyorum. E, tecrübelerime dayanarak hani binlerce demeyeyim de yüzlerce insana seans yapmışımdır. E, hızlı yorulma, hani çok e, aktif birisiyken hızlı yorulma gerçekleşiyorsa, birden böyle sanki bataryanız bitmiş gibi oluyorsanız bu bunun belirtisi olabiliyor. Bir de şu an son bir, bir demeyeyim de altı ay diyeyim. altı aydır bir şey fark ediyorum alanlarda. Enerji alanlarını böyle kırt kırt yiyen böyle negatif solucanlar diyorum ben ona. Negatif solucanlar var. Böyle enerji alanını mesela aurayı böyle didikliyorlar ve ürüyorlar. Bir de öyle bir şey var. Ürüyor yani e, Ben onu temizlerken, temizlediğimde hem negatif o solucanları hem negatif solucanların e, yavrularını, tortularını, her şeyini, tortuları da oluyor. Her şeyini temizleyerek alandan çıkıyorum. Ve kişi öyle bir hafifleme yaşıyor ki, yani e, nasıl diyeyim? Yani bir tane danışanım bir tane şey demişti. Aslan ya ben pamuk gibi oldum. Ya bu beni o kadar mutlu ediyor ki. Ya evet hani e, orada anında bunu duyuyor olmak e, insanı çok mutlu ediyor. Hatta geri dönüşler var. Bazıları izin veriyor, bazıları izin vermiyor e, paylaşmama. Onun için hepsini paylaşamıyorum ama çoğunlukla hikayemde paylaşıyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Hikayemde e, hediyeler ve çekilişler yapıyorum. E, lütfen hikayelerimi kaçırmayın. Ne zaman yapacağım belli olmuyor. Bazı günler yapıyorum, bazı günler yapmıyorum ama hikayelerimi kaçırmayın. Hikayelerimde orada koyduğum kutu var ya, o kutuya doğum tarihinizi falan yazın. Bunun da daha başka versiyonları da gelecek. Şu anda en son yaptığım şuydu. iki bin yirmi altı sizin için hangi çakra yılı? Ee, yazan kişilerden bir tanesini seçiyorum ve o kişiye ücretsiz bir şekilde e, iki bin yirmi altı onun için hangi çakra yılı, nasıl bir yıl onu bekliyor, doğum tarihine kadar neler olacak. Merhabalar Ülke Hanımcığım, nasılsınız görüşmeyeli? Ondan sonra ne zaman, ne zamanlarda doğum tarihinden sonra neler olacak, nerelerden etkilenecek, nasıl bir yıl onu bekliyor? Yani tohum atma zamanı mı, biraz büyütme zamanı mı, hangi zaman e, toplama zamanı mı, yoksa artık yeni bir döneme geçiş zamanı mı? Onların hepsini kişi için e, buluyorum ve e, sunuyorum. Bunu sadece tabii ki e, şey e, hizmet e, ücretli bir çalışma da olarak da satın alabilirsiniz siz de. Ama e, bataryam azaldı. Ama çekilişlerimi kaçırmayın. Hikayelerimde mutlaka e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve oradaki koyduğum kutuya, e, yani kutu, sadece kutuya yazanlar biliyorsunuz. E, onu Cem ayarlıyor zaten, benim asistan. E, sadece kutuya yazanlar e, çekiliş hakkına sahip oluyorlar. E, onun dışında direkt mesaj gönderenlere e, bazılarına Cem dönebiliyor, bazılarına Cem dönemiyor. E, o durumda onlar o hakkını kaybetmiş oluyor. İyiyim Allah'a şükür, çok iyiyim. Bugün e, şey dikişlerimi de aldırdım. Bir tanesinde böyle birazcık böyle e, yıpranma olmuş ama e, iyileşeceğim inşallah. Yani tamamen geçti artık. Dikişlerim kapa yani dikiş yerlerim sadece şu anda birazcık sorun. Ama e, kendi kestikleri yer okey. Hiçbir şey olmadı. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Bir sene önce ben bir e, düşmüştüm. Kolum, bileğim kırılmıştı. Onun oraya şuraya çok kırım olduğu için şuraya bir metal koymuşlar. O metali çıkarttırdım. E, tekrardan aynı yerden kesip metali çıkardılar. Metal de bayağı büyük, e, öyle söyleyeyim. Hatta soran var, aslında metali paylaşmayacak mısınız diye, paylaşmayacağım. O kadar da değil artık. Yaramı da hiç paylaşmadım biliyorsunuz. Her zaman böyle üstü kapalı, yani e, kolumda, serumda falan. Ben o tip şeylere pek e, yani herkes kendi bilir tabii ki ama ben çok da sıcak bakmıyorum. Var mı enerji alan temizliğiyle ilgili ya da herhangi bir başka bir konuyla ilgili sorusu olan arkadaşlar? Bakın buldunuz beni, sorun. Yani Ee, bazen bir şeyler soruyorlar, e, e, soruyorlarmış. Cem söylüyor. Diyor ki hocam hocam böyle böyle böyle. Hocam gönderdiğiniz uyumlamalarda bir bardak su koyuyoruz ve onu içecek miyiz? Evet, içeceksiniz. Rica ederim. Teşekkür ederim Ülke Hanımcığım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ülke Hanımcığım siz e, çekilişten bir tanesini kazanmıştınız. Göndermiştim. Gördünüz mü görmediniz mi hiç bilmiyorum. E, Cem bir şey söylemedi ama e, siz çekilişi hangisini kazandığınızı hatırlamıyorum. Sizin doğum tarihinizle ilgili e, mi yoksa iki bin yirmi altı için mi olanlardan kazandığınızı hiç hatırlamıyorum. Rica ederim Hülya Hanımcığım. Bu arada mail grubumda, e, mail bülten grubumda e, bugün e, cuma mı? Yarın mail bülten grubumda, onu söylemeyi unuttum. Bak çok teşekkür ederim. E, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, mail bülten grubumda şeyden girebilirsiniz. Profilimde mail bülten grubum var. Orada e, ve bugün e, Reiki Hollanda e, e, WhatsApp kanalımda bir tane şifa açtım. Nur Şifa Reiki. Nur Şifa Reiki var ya. Çok güzel. Lütfen bu şifayı alın. Yine profilimde girin, tamam mı? Hatta e, hikayemde de anlattım. Oraya da link bıraktım. Nur Şifa Reiki e, yirmi iki gece yirmi ikiye kadar açık arkadaşlar. Girin, kanala abone olun. Ücretsiz zaten. Orada ara sıra ben böyle şifa enerjileri açıyorum. Ücretsiz bir şekilde yararlanın. Arkadaşlarınızı davet edin. Ee, orayı biraz böyle şenlendirelim. Bir de mail grubum var. Mail bülten grubuma da e, abone olursanız e, orada pazartesi olabilir, cumartesi olabilir. Tam karar verin. Ben alan temizliği yaptırdım. En kısa sürede yaptırmanızı <laughs> seçiyorum. Evet Ümmü Hanımcığım. Ümmü Hanım kendine doğum günü hediyesi olarak alan temizliği aldı. Böyle bir şey olabilir mi? Ne kadar güzel, kendine ne kadar değerli değil mi? Zeynep'ciğim hoş geldin canım. Yani bu siz hak ediyorsunuz ya. Hak ettiğiniz şeyleri alın yani. Ve hiç pişman olmak. Zeynep de geldi. Zeynep de yaptırdı alan temizliği. Ee, hiç pişman olmayacağınız e, bir e, seans diyebilirim size. Sorularınızı sorun. Bakın ne aklınıza takıldıysa. Sorun. Bildiğim kadarıyla, ben de her şeyi bilmiyorum. Hep öyle söylüyorum ya, bildiğim kadarıyla. Gruplarında ay para çakrası aktivasyon atölyesi yaptık. Bu yarın akşam, cumartesi akşamı da e, bolluk bereketle ilgili kök inancınızı bulmakla ilgili bir tane bot hazırladım. Yapay zeka botu arkadaşlar. O bota, tamam mı, yüklemeyi yapacaksınız, diyeceksiniz ki bu P D F'i oku, P D F'i güzelce hazırladım. Bu P D F'i oku, e, görevini üstlen. Benim adım atıyorum şu. Tamam, benim adım Aslı mesela. Benim adım Aslı. Bas enter'a, bir sürü soru soruyor size. Tamam mı?
O sorduğu sorular bir sürü derken on beş tane. Beşli beşli bu soruları soruyor size. Sonra diyor ki senin kök inancın şu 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 olabilir. Ve sen şu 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 şekilde çalışırsan, yani size bir böyle fırsat da sunuyor. Diyor ki sen şu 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 şekilde çalışırsan, şu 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 olumlamaları yaparsan, e, bu yolda bu kök inancını yavaş da olsa diyor dönüştürebilirsin. Ha, hızlı dönüştürmek istersen yine seanslarım her zaman biliyorsunuz alabilirsiniz. Theta Healing olur, e, kozmik enerji olur ya da diğer seanslarım iki nokta kuantum olur. iki nokta kuantuma hastayım. İnanılmaz bir enerji. Bu arada e, evet enerji alan temizliği seansını anlatıyorum ama ben bunun bir demosunu yapacağım arkadaşlar. Kız kardeşim geliyor benim pazar günü. Ay canımın içi. E, ablamın da bugün doğum günü. E, üç kardeşiz, dörtlük bir tanesi vefat etti. Neyse, e, o konuya çok girmek istemiyorum. E, ablamın bugün doğum günü. E, onu kutladım, birkaç kere aradım. Biraz grip gibi olmuş. Ona biraz enerji açtım falan filan. E, biraz önce aradım, biraz daha iyiyim sağ ol falan dedi. E, küçük kız kardeşim de e, pazar günü buraya geliyor. Onunla birlikte bir demo yapacağım. Bu, bu demoyu YouTube'a yükleyeceğim. Böylece aklınızda kalan soru işaretlerini de umarım çözmüş olacağım. Çünkü bazı insanlar e, şundan çok korkuyorlar. E, başkasını enerji alanınıza almak. Bakın bunda çok haklısınız. Başkası birini enerji alanınıza sokmak. Güvenmediğiniz hiçbirini, ben de dahil, alanınıza sokmayın. Enerjisine güvendiğiniz, temiz olduğunu bildiğiniz, enerjisinin temiz olduğuna emin olduğunuz birisini alanınıza. Yani benim, benden emin değilseniz beni de almayın alanınıza. Bunu ben kendi öğrencilerime de sürekli söylerim. Ve e, bu e, on, yirmi yirmi beş dakikalık seansı kendinize hediye edin. Ve şu anda indirim var. Ve bu otuz otuz Aralık'a kadar devam edecek. otuz Aralık dahil. Sonrasında kapatıyorum. otuz birinde çalışmayacağım zaten. Ben de yani çalışmayayım değil mi? Yılbaşı. Ee, öyle. Varsa sorularınızı alayım. Ee, dediğim gibi e, mail bülten grubuma profildeki linkten girebilirsiniz. Ee, Reiki Hollanda Şifa grubuna da kanalına özür dilerim. Ee, onu da enerji açtım. Nur Şifa Reiki e, yirmi iki on iki iki bin yirmi beş gece on ikiye kadar açık kalacak. Onu da mutlaka yapın ya. Yani sadece niyet edip rahat uyumadan hemen önce bile yapabilirsiniz. Bu şifanın içine dahil olun. Kaçırmayın. Uyumadan önce oradaki niyeti okuyacaksınız. Ee, ücretim şu anda düştü fiyatım. İnci Hanım. Ee, Türkiye'de yaşayanlar için e, yedi yüz yetmiş yedi T L'ydi. Ee, altı yüz oldu. Ee, yurt dışında yaşayanlar için otuz euroydu. yirmi beş euro oldu. Kaçırmayın. Ee, ve şöyle bir şey var. Shopier'dan satın alamazsınız. Shopier'dan değil, benden satın alacaksınız. Çünkü ben indirim yaptım. Shopier'daki fiyatım aynı duruyor şu anda.
E, kıtlık bilinciyle sorunu yaşıyorsanız bolluk bereketle ilgili bu kök inanç bulmayla ilgili söylediğim yapay zeka şey var ya, botu. Onu satın alın, tavsiye ederim. Hatta cumartesi günü yapacağım çalışmaya siz de dışarıdan katılabilirsiniz. Bunda da bir sorun yok. Küçük bir ücret. Normalde ben para e, para çakrası aktivasyon atölyesi yaptım. yedi gün. O yedi günün içinde meditasyonlar var ve süper dönüşler var. Hikayelerde bir kısmını paylaştım. E, meditasyonlar var. Sarkaçla temizlik var. Access Bars var. E, ondan sonra dediğim gibi bu kıtlık bilinci, e, kök çakra bulma e, var. E, Ülke Hanımcığım bana e, şeyden yazsanıza, WhatsApp'tan. WhatsApp'ım olması lazım sizde. İki defa yaptırdım. <laughs> Kendiniz yaptırdığınız en güzel olay demiş Zeynep. E, ben iki. E, evet. Size bot nereden alıyoruz? Benden alıyorsunuz. E, botu benden satın alıyorsunuz. Ben zaten cumartesi günü dediğim gibi böyle bir yayın yapacağım. Yani nasıl kullanacağınızı anlatacağım size. Çünkü bazıları e, mesela yapay zekaya e, alışık. Mesela ChatGPT kullanıyoruz bunun için. Yapay zekaya alışık ama bazıları alışık değil. Onun için hani basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Nasıl yapacağız? Ha bir de şöyle bir şey. Eğer siz yapay zeka kullanıyorsunuz, yani bir ChatGPT'niz varsa, değil mi ama? Bu ChatGPT'ni sizi nasıl tanıyorsa ona göre, size göre şeyler veriyor. Yani herkesinki aynı çıkmıyor bu arada, onu da söyleyeyim size. Yani e, sana çıkan e, aynı kök inançla e, Ayşe'ye çıkanla Ali'ye çıkana e, ChatGPT aynı şeyi söylemiyor. Çünkü Ali ve Ayşe birbirinden çok farklı. Çok farklı insanlar. ChatGPT onları tanıyor ya e, biraz. Ve tanıdığı için Ali için farklı, aynı kök inanç çıksa bile Ali için farklı bir şey sunuyor. Ayşe için farklı bir şey sunuyor. Onun için bu çok kıymetli bir çalışma. Bayağı bir uğraştım. <laughs> Bir buçuk haftadır uğraşıyorum bu çalışmayla ilgili, öyle söyleyeyim size. Böyle bir P D F hazırladım. Yapay zekayla da bunu e, daha kolay bir hale getirdim. Ha bu şu da var. Bu yapay zeka botunu siz e, tamam ben hazırladım bunu ama hani e, ailenizdeki başka insanlar için de yapabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. O testi kişilere uygulayabilirsiniz. Ona göre belki senin sizin üstünüzden, yani ben zaten anlatacağım e, derste, öyle söyleyeyim. Yani kafanızı çok da karıştırmak istemiyorum. Var mı sorusu olan başka? Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hikayelerimi lütfen kaçırmayın. Hikayelerimde e, numerolojik e, çekilişler yapıyorum. iki bin yirmi altı ile ilgili. Heh, Ülkiye Hanım yukarıdan yazdı bak. İlk önce ben yerini alacak. E, iki bin yirmi altıda sizi neler bekliyor ile ilgili bir kişiye ara ara çekiliş yapıyorum ve bu çekilişte hikayelerimde yapıyorum. Buraya bir kutu gibi bir şey koyuyor Cem, benim asistanım. O şeye yazıyorsunuz doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak yazıyorsunuz. Buraya değil. Ben de İstanbul'dayım <laughs> demiş Ülkiye Hanımcığım.
Ümmü Hanımcığım harikasınız ya. Var ya, ben sizi gerçekten çok takdir ediyorum ya. Bir insan kendine böyle güzel bir doğum günü hediyesi alabilir mi? Gerçekten harikasınız. Bu kendinizi ne kadar çok sevdiğinizi gösteriyor aslında. Ee, ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için, sorularınız için, e, beni takip ettiğiniz için, beni arkadaşlarınıza önerdiğiniz için. Bunu da yapan çok fazla danışanım var gerçekten. Ee, hepinizi çok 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 seviyorum. Ee, iyi ki varsınız diyorum. Ee, ve ay, çok teşekkür ederim Gülten Hanımcığım ya. Çok tatlısınız. Ee, var mı sorusu? Biraz önce bir jazz seansı yaptık. Hmm, çok güzel geçti. Jazz da böyle özellikle böyle e, parayla sıkışmalarda ya da görünürlükte falan acayip çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Jazz seansı da tavsiye ederim. Jean Adrienne arınma sistemi diye geçiyor bu arada. Onu da e, araya sıkıştırdım. Işık diliyle yazılmış ve nokta atışlar. Biraz önce şey diyor danışan. O aynı konuya üçüncü çalışısı, çalışma zamanımız ve çok iyi geldi ona. E, aynı konuya üçüncü dosya açtırışı ve şöyle diyor. Yani o kadar rahatladım ki diyor. Yani yüzüme renk geldi resmen diyor. Ya bu kadar bu kadar olabilir diyor. Ee, şöyle üstten <laughs> yazanlar var, bir kişi daha yazdı. Ee, şimdi hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için yine teşekkür ederim. Ee, yazanlara şimdi birazdan geri döneceğim. Ve saat e, üç gibi falan benim bir seansım var yanılmıyorsam. E, ona gireceğim. Sonrası biraz yürüyüş yapacağım. Bugün yürüyüşümü hala yapamadım. E, her gün yürüyüş yapmaya çalışıyorum. E, temiz beslenmeye çalışıyorum. E, ve kendimi seviyorum. <laughs> Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir günümüz olsun. Ayrıca hayırlı cumalar diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Hepsini diliyorum. <laughs> Ne varsa kalbinizdeki güzellikler hayatınıza aksın inşallah. Hayatımıza aksın. Kendimi de koyayım içine. Hayatımıza aksın. Bunu YouTube'dan görüyorsunuz. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, altına yorumunuzu yazmayı unutmayın. E, açıklamaya linkleri de koyacağım. Oradan da e, hem mail bültenime hem de e, Reiki kanalıma ulaşabilirsiniz. Hatta e, şeyi de koyayım. E, bu kıtlık bilinciyle, kıtlık bilinci değil, bolluk bereketle ilgili e, kök inancınızı bulmakla ilgili yapay zeka e, şeyini de koyayım. E, onu da halledeceğim inşallah. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Işık ve sevgiyle kalın. Hoşçakalın.